Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size patlıcanın en lezzetli hallerinden birini yaptım. Kahvaltı için siz isterseniz diğer öğünlerde de tüketebilirsiniz. Ege yöresine ait bu tarifi mutlaka siz de yapın, sevdiklerinizle paylaşın. Püf noktalarını atlamamak adına videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi hemen tarife geçelim. Derin bir kaba bir paket maya alalım. üç bardak su alalım. Bardak ölçüm iki yüz milim. Oda sıcaklığında olsun su. Bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz alalım. İyice çırpalım. Maya ve şeker, tuz eriyene kadar çırpalım. İçerisine unumuzu ilave edelim. dört bardak un ilave ediyoruz aynı bardakla. Bunu da iyice çırpalım, karıştıralım iyice özleşsin. Birkaç dakika. Sonra yirmi yirmi beş dakika mayalamaya bırakalım. Biz patlıcanları hazırlayana kadar bu mayalansın. Bakın kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Böyle. Bu şekilde bırakalım, bir yirmi beş dakika mayalansın. Şimdi biz patlıcanlarımızı hazırlamaya geçelim. Patlıcanlarımızın uç kısımlarını keselim, sap kısımlarını. Pürçeklerini temizleyelim. Şeritler halinde soyalım. Soyma işlemi bittikten sonra doğrayacağız. Doğradıktan sonra üzerine tuz ekleyip acısı çıksın diye bir süre bekleteceğiz arkadaşlar. Acısı çıktıktan sonra sıkmaya başlayacağız. Öncelikle şeritler halinde soyduk. Şimdi bu şekilde doğrayalım. Çok ince de olmasın, kalın da olmasın. Bütün patlıcanlarımızı bu şekilde doğrayalım. Ben dört tane patlıcan kullandım. Siz istediğiniz sayıda kullanabilirsiniz. Un miktarı bu patlıcanlarıma tam yetti. Üzerlerine bir yemek kaşığı tuz serpiliyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Birbirine sürüyorum. Tuzlar iyice her tarafına bulaşsın diye. Evet, karıştıralım iyice. Sonra bir uygun kaba alıp bir yirmi dakika bekletelim.
Tuzda acısı dışarı çıksın diye. Biraz sonra terleyip acısı dışarı çıkacak. Biz de onları sıkacağız. Evet, terledi. Biz onları sıkmaya başlıyoruz şimdi. iki üç tane elimize alıp bu şekilde suyunu sıkalım. Bakın arkadaşlar, böyle acı suyu çıkması lazım. Biraz güç istiyor. Şöyle yavaş yavaş sıkalım. Sıktığımız, sıktığımız patlıcanları e, mayaladığımız hamurun içine alalım arkadaşlar. Şöyle hepsini sıktık. Evet. Boza kıvamında yaptığımız un karışımına hepsini alalım ve iyice karıştıralım. İyice karıştıralım. Şimdi derin bir tencereye bir bardak yağ ilave edelim. Ayçiçek yağı kızartmak için. Şöyle patlıcanları iyice hamura bulayalım. Güzelce her tarafı hamur olsun. Sonra kız, kızdırdığımız yağın içine alalım. Evet. Tekrar bu şekilde. Yağımız kızması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde içine alalım ve kızartmaya başlayalım. Arkasını önünü patlıcanların nar gibi kızartalım. Arkadaşlar böyle pişiyle patlıcan çok güzel bir uyumu var. İç dışı biraz çıtır çıtır böyle e, patlıcan da içinde pişiyor yumuşacık. Çok güzel, lezzetli bir harika bir şey oluyor. Gerçekten tavsiye ediyorum. E, ara sıra yapabilirsiniz. Bir kere denediniz mi zaten sürekli yapacağınızdan eminim. Bakın bu şekilde kızardı. Evet, kağıt havlu serdiğimiz bir tabağın üzerine patlıcanlarımızı alalım bu şekilde. Ben daha geniş bir tavaya aldım kızartmayı arkadaşlar. Bu biraz dar oldu. Böyle geniş geniş kızarsın istiyorum. Başka yağ ilave etmedim. Bir bardak ayçiçek yağında kızartıyorum. Dışı hamur olduğu için içine yağ çekmiyor arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Güzelce arkasını önünü hepsini kızartalım.
Bu şekilde bir tabağa alalım. İsterseniz doğrayarak bir sosa batırarak yiyebilirsiniz. İsterse bu şekilde alıp elinizle de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımın büyümesi için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bir dahaki tariflerde görüşmek için hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.
Onların elinde dönüyor olması.